Karınca Aleminden herkese selamlar dostlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Tetramorium caespitum türü nasıl bakılır? Size rehber tadında bir video hazırladım. Dilerseniz videomuza geçelim.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
Arkadaşlar bugün Tetramorium caespitum türü, bu hani görmüş olduğunuz minik dostlarımızın bir önceki videoda da hani işte bakım rehberini çekeceğim diye bahsettiğim türün nasıl bakılacağını bu videomuzda anlatacağız. Oldukça küçük bir tür. Kamerada büyük gözükebilir fakat hani gerçekten küçük. Öyle yani. Nasıl bakıldığına ben hemen geçmek istiyorum. Bu safhaları böyle uzun tutmak istemiyorum açıkçası. Direkt konuya gelelim. Latince isimleri Tetramorium caespitum olarak geçer. Yazarım yazılışında. Türkçe isimleri ise kaldırım karıncası olarak geçiyor arkadaşlar. Zorluk seviyeleri başlangıç seviyesine uygun diyeyim. Yani yeni başlıyorsanız eğer bu hobiye tetramorium türüyle başlayabilirsiniz. Bir zorluğu yok. Hatta Messor'dan bile aslında hani kolay bakılabilir diyebilirim. Yani çünkü birçok şeyi yiyor bunlar. Ama Messor'un da birkaç kolaylığı var tabii. Ya o kişiden kişiye göre değişir. Sonuçta ikisi de basit tür. Bulunduğu bölgeler Avrupa'dan Batı Sibirya'ya kadar bulunuyor arkadaşlar. Birçok yerde bulunan arkadaşlarımız. Yaşam alanları genellikle ormanların güneş gören kısımları ve şehir içi. İşte parklardır vesaire. Parkları kaldırımda bildiğiniz, ben bunu hepsini kaldırımda buldum. Parklarda vesaire çok bulunuyor. Hatta evlerde falan da görürsünüz. Küçük küçük böyle evlerinizde eğer karınca falan varsa genelde bunlar yaşar. Koloni yapısı tek kraliçeli arkadaşlar. Multi-queen konusuna şimdi şöyle gelelim isterseniz. Multi-queen deneyen arkadaşlarımız var. Fakat birçoğu olumsuz bir şekilde sonuçlanıyor. Yani multi-queen yapmaya çalışıyorlar. Birkaç tane kraliçeyi ekliyorlar. Ölüyor. Yani ben şahsen tetramorium türünü, tetramorium cinsini en azından caspitum türünde önermiyorum abi. Yani multi-queen denemenizi önermem. Olabiliyor fakat ben önermiyorum. Dediğim gibi teker teker bakmanız daha iyidir. Multi-queen'i pek destekleyen bir tür değil. Koloni boyutu 10.000 işçiye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. İşte çok hızlı gelişebilen bir tür. Gerekli beslemeleri yaptığınızda, ben de beslemelerini yaptım, temizliğini yaptım. Yaparken dedim hemen videoyu çekeyim. 10.000 işçiye kadar çıkabiliyor dedik. Yani bir kısa sürede gerçekten sayılı işçiler oluyor. Fakat bu fazla işçi, yani az işçiyken mesela formikaryuma aktarırsanız izlemesi pek zevkli olmaz. Yani nedenini soracaksanız, yani küçükler, mesela bir Messor gibi veya bir Camponotus türleri gibi Olmaz. Ama gerçekten zevkli türler. Hani sayısı arttığı zaman izlemesi keyifli oluyor. Kraliçenin boyu, boy hususuna gelelim. 6 ila 8 milimetre arasında değişiyor. Gerçekten küçük bir kraliçe. Kraliçenin rengi ise kahverengi ve siyah oluyor arkadaşlar. İşçilerin boyutu 2 ila 4 milimetre. İşçi rengi ise kahverengi ve siyah. Ondan sonra bu arada şu konuyu değinmek istiyorum. Hani mesela görmüşsünüzdür. Hatta bir zoom yapayım mı? Bakın. Şu şekilde biraz sağa döndürelim. Evet. Odakla abi şuraya. Bakın. Açık renkte işçiler var. Bu tüm türlerde oluyor neredeyse. Hani abi diyorsunuz işte Google'da bakıyorum. Renkleri siyah ama bu işçiler açık renkli, kahverengi, sarı. Bunun sebebi arkadaşlar ilk çıkan yeni işçilerde birçoğu türde ben böyle biliyorum. Renk pigmentleri o karıncaları tam oturmaz. İşte biraz zaman geçtikten sonra artık renkleri tam oturmaya başlar. O zaman kendi rengine bürünür. Dersiniz ki ha böyleymiş. Mesela tarantulalarda da öyle. Sling boy'dayken mesela işte L2, L3 ise boyutları tam renklere belli olmaz ama adult olunca L11 falan olunca renkleri daha bir belli olur. Tam böyle renkleri oturmuş olur. Aynen o mantık. Bu arada açı böyle güzel gibi ya. Nasıl? Şöyle yapayım biraz da şu şekil bence mükemmel oldu. İşçi rengini söyledik değil mi? Evet, prens boyutuna gelin. Prens boyutları arkadaşlar 5 ila 7 mm arası. Prens renkleri de siyah. Asker arkadaşlar bu türde yok. Asker üretimi falan yok. Beslenme, geldik bu konuma. Ballı su, meyvesi değil, un kurdu, şekerli su, tohumlar, böcekler. Abi ne verirsen yiyor. Hani ne verirsen yiyor. Tohum konusunda şöyle geleyim. Şimdi tohum dedik. Bu tür arkadaşlar yarı hasatçı bir tür. Yani mesorlar kadar tam hasatçı değil. Sadece tohumla yaşayamayabilirler. Fakat bu bir şey diyeceğim. Soldaki işçi patinaj çekiyor. Ne yapıyor öyle ya? Yarı hasatçı. Yani tohum verirseniz zorda kalırsa yerler mi diyeyim. Yani çok tercih etmezler ama tohum da gene yiyorlar. Böcektir abi. Ondan sonra yumurta beyazıdır, un kurdudur. Fakat böcek falan dışarıdan buluyorsanız, eğer şehir içindeyseniz biliyorsunuz ki ilaçlamalar yapılıyor artık. Ne kadar doğru ilaçlama, ne kadar değil onu bilemeyiz. Ama yapılıyor sözde.
Bu böcekler ilaçlı olabiliyor. İlaçlı bir şekilde siz bunları karıncalarınıza verirseniz o ilacı aslında bunlar da yemiş oluyor. Ve bunlar da ilaçlanmış oluyor. Çeşitli sorunlar doğurabilir. Ölüme kadar yol açar, yani koloniyi batırabilir. Nem arkadaşlar Outworld'de %30 ila %50, yaşam alanında ise %50 ila %60. Sıcaklık Outworld'de neyse işte beslenme alanında 18 ila 28 derece arası, yaşam alanında ise 21 ila 24 derece arasında. Ve şahsen bu karıncalar benim baktığım yer kitaplıkta bakıyorum. Kitaplık şu an 26 derece. İşte hava çok sıcak olduğumu bir ara 30 dereceye çıktığı oldu. Acayip ısındı. Ama gene ık mık demediler yani. Kış uykusu arkadaşlar bu türde de var. 5 ila 8 derecede Ekim sonundan Mart sonuna kadar kış uykusuna yatıyorlar. Formikaryum boyutu hani söylememe gerek yok. Küçük bir formikaryumda bunlara bakmanız lazım. Büyük yaparsanız küf, mite vesaire oraları kontrol edemedikleri için bu tarz sorunlar doğrulur. Yani doğurabilir demiyorum, doğurur. Her türlü olur. O yüzden küçük tutun mümkünse. Hani ne kadar küçük o kadar iyi bu türde. Formikaryum malzemesi Ytong öneriliyor diye yazmış ama 3D yazıcı, ondan sonra alçı malçı her şeyi kullanabilirsiniz. Yani o kadar takmanıza gerek yok. Taban malzemesinde ise kum kullanabilirsiniz, torf kullanabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Yani yaşam alanında, beslenme alanındaki taban malzemesinden bahsediyoruz. Birçok şeyi kullanabilirsiniz. Alçı, kil vesaire bunları kullanabilirsiniz. Ama kumda şöyle bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ben daha henüz bunları Outworld'da aktarmadım. Küçük bir tür olduğu için hani eğer büyük taneli, büyük parçacıklı bir kum kullanıyorsanız bu çeşitli sorunlar doğurabilir. Bu arada bir şey diyeceğim. Şurada bir işçi mi kalmış? Ne olmuş o? Bir şey diyeceğim şurada. Ha, işçi pamuğun arasına sıkışmış. Onu hallettim. Ayarlayacağım. Allahu Ekber. Abicim bir dur be.
Evet, geldim arkadaşlar. Bir işçi için tüm görüntüyü mahvettik. Şimdi nerede kalmıştım ben abi? Ben en son ne diyordum? Nelerden bahsettik? İşte dedik yani taban malzemesinden bahsettik. Çiftleşme uçuşundan bahsedelim. Temmuz ile Ağustos ayları arasında uçuş yapıyor. Ben Temmuz ayından önce de bulmuştum bu arada. Yani Temmuz ayı yazmış ama önce ve sonra abi bu tüm türlerde oluyor. Niye söyledim ben de bilmiyorum. Temmuz ile Ağustos ayları arasında uçuyor. Ondan sonra öyle yani abi. Ne söyleyeyim ki? Biraz şeylerden bahsederim. Ufak tefeklerden. İşte klastürel bir tür. Yani klastürel demeyeyim. Şey diyeyim. İlk işçi çıkana kadar beslenmeye ihtiyaç duymuyor arkadaşlar. Ondan sonra gerçekten zevkli türler. Yani bakmanızı öneririm. Gerçekten güzel türler. Hem çok kirli değiller. Fakat hızlılar. Kolay strese girebiliyorlar. Bunun gibi sorunları var. Mesela temizlik yaparken falan mutlaka kaçak oluyor. Yani o Allah'ın emri artık. O kaçak oluyor abi. Mutlaka oluyor. Dediğim gibi iyi gelişim gösterebilen bir tür. İyi beslendiği takdirde. Ondan sonra kolay bulunur vesaire. İşte tüm şeyler normal bir tür abi. Zevkli. Bunu Tetramorium'u çok seven türler var. Ben hani Tetramorium'u çok seven türler değil. Bekle. Tetramorium'u çok seven insanlar var. Ben açıkçası hani o kadar aşığı falan değilim. Yani ben Tetramorium'u o kadar sevmiyorum nedense. Ben genellikle biraz daha büyük türlere aşinayım diyeyim. Daha hoş olur. Bu videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bay bay.